Herkese merhaba, İsmim Maya. Güzellik konusunda seninle beraber dünyaya yeni bir bakış açısı getirmek için buradayım. Beni asistanın olarak düşünebilirsin. Yanlış bilinen doğruları değiştirerek dışarıdan iki boyutlu gözüken bu yüzeysel alana derinlik, samimiyet ve kendini mutlu hissedeceğin ürünleri katarak büyüyeceğiz. Aslında yapacağımız tek şey beraber içten güzelleşerek gelişmek. Hazır mısın? Maya Güzellik Asistanım uygulaması sana burada tartışacağımız konular ve çok daha fazlası ile ilgili tam senin tercihlerine uygun ürünler sunacak. Onunla ilgili daha detaylı konuşacağız. İlk konumuz, kadınlığımızın bize verdiği güçle aklımızı, kendimize ve çevremize olan tavrımızı nasıl evirebileceğimizi anlamak. Bunu en güzel benimseyen isimlerden biri ise Cansın.
Merhaba Maya, hoş geldin.
Sana da merhaba. Bekletmeden sorularıma geçiyorum. Cansın, gün içerisinde kendin için neler yapıyorsun?
Kendime iyi bakmaya çalışıyorum. Mutlu ve huzurlu olmaya çalışıyorum. En önem verdiğim şey sanırım programlı olmaya çalışmak. Yani günümü programlamak. Çünkü böyle sabah 6'da uyanıp yazı yazdığımda, yoga yaptığımda, meditasyon yaptığımda, yani kendime iyi bakacağım şeyler yaptığımda daha verimli bir gün geçiriyorum. Zaten çok fazla çalıştığım için aralarda böyle bu tarz kendimle baş başa kalabileceğim anlar yaratmak benim için çok önemli.
Güzellik anlayışından bahseder misin?
Yani aslında doğallıktan yanayım ve insanların kendilerini mutlu hissettikleri gibi iyi göründüklerini düşünüyorum. Yani ne kadar mutlularsa, ne kadar kendilerini iyi hissediyorlarsa aynaya baktıklarında o kadar mutlular. O yüzden insanın ne kadar mutlu olduğu önemli. Ama doğallıktan yanayım derken mesela daha önceden estetik çok hoşuma gitmeyen bir şeydi yani estetik operasyonlar ama işte yavaş yavaş güzellik algım benim de kendime bakışım değiştiğinden beri işte estetiğe karşı bakışım da değişmeye başladı mesela. O yüzden dediğim gibi insanlar nasıl mutlularsa öyle güzel görünüyorlar bence.
Bana en güzel hissettiğin zamandan bahseder misin?
<laughs> Şu anda <laughs> yani her gün daha şeye uyanıyorsun aslında. Daha iyi olmak için, daha güzel olmak için uyanıyorsun aslında. Yani benim için öyle oluyor en azından. O yüzden her yeni halim bence en güzel halim.
Kendine daha iyi davranmak için neyi değiştirebilirsin?
Kendimi daha fazla sevebilirim. Bazı günler çok özgüven problemi yaşadığım zamanlar oluyor. Yani kendimin farkında olmadığım günler oluyor. Kendime çok kötü davranabiliyorum, çok hoyrat davranabiliyorum. Kendimi izole ediyorum. Dışarıya çıkmak veya kimseyle konuşmak istemiyorum. Bu gibi şeyleri değiştirmek için işte yoga, meditasyon, koşmak gibi bir sürü şey yapıyorum. Aslında onları yapınca bu durumlara girmiyorum ama birazcık bunun üzerine çalışmam lazım.
Kadın olmak sana nasıl bir güç veriyor?
Kadın olmak üreten ve çok yaratan ve bu enerjisini çok iyi kullanabilen insan türü bana göre. Yani erkekler de tabii ki de öyle. Böyle bir ayrımcılık yok bence. Ama burada şöyle bir şey var. Yaratım süresince hani bu dişi, yuvayı dişi kuş yapar diye bir şey var ya, aslında biraz da onun gibi. Biz biraz daha bence kadınlar daha rahat yaratıp üretebiliyoruz. O alanları kendimize daha rahat açabiliyoruz yalnızken de. Ben burasından çok güç alıyorum ve öteki kadınlardan da çok güç alıyorum. Yani hem beraber çalıştım, hani bir kadın kadına güç, kadın kadına birlikten de yani bütün yakın arkadaşlarım, çok çok fazla yakın kadın arkadaşım var mesela. Kadın olmanın bu tarafı bana kesinlikle çok güç veriyor. Öteki kadınlar.
Peki Cansın, insanların seninle ilgili öğrenmesinden çekineceğin şey ne olur?
Sigara içiyorum. <laughs> Yani tütün kullanmak benim en utandığım ve çekindiğim şey. Bunun sebebi de yani içerken tabii ki de çekinmiyorum ama öteki insanlara ya benden daha küçük insanlara kötü örnek oluyorum düşüncesi bunu benim insanlarla asla paylaşmamama sebep oluyor aslında. Ya zaman zaman bırakıyorum, içmediğim zamanlar oluyor falan ama bence çok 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 kötü bir alışkanlık, yani hiçbirimizin yapmaması gereken bir şey. Evet, çok utanıyorum bundan. <laughs>
Sence güzellik konusunda kırılması gereken en yanlış şey nedir? Bunu nasıl kırabiliriz?
Bence birkaç etiketin değişmesi lazım. Mesela işte zayıf insan, şişman insan falan gibi şeyler bence çok yaralayıcı kelimeler. Çünkü Ben daha önceden 16 kilo daha fazlaydım. Şu an olduğum halimden 20 kilo daha fazlaydım ve o zaman da çok mutlu bir insandım. Sadece daha az spor yapıyordum ve yediklerime şu an dikkat ettiğim kadar dikkat etmiyordum. Bu benim çirkin olduğumu göstermiyordu günün sonunda. Ama ben zayıfladıktan sonra herkes ne kadar güzel göründüğümü, ne kadar güzel olduğumu bana söylediler. Ve hani aslında bu genç bir kız için çok da şey bir durum değil. Yani beni kilom yüzünden mi beğeniyorsunuz, daha zayıf. Bir kere zayıf kelimesi de baş başına değişmesi gereken bir şey. Çünkü bir insana zayıf dediğiniz zaman neysi zayıf aslında? Yani kilosu az, vücudundaki yağ oranı az ya da bir insana şişman dediğiniz zaman böyle çok kötü bir kelime söylüyor gibi hissettirebiliyorsunuz. Yani oradaki etiketlerin değişmesi lazım bence ki herkes kendi bedeniyle mutlu olup kendi tercihlerini başkaları için değil kendisi için yapabilsin.
Birini güzel hissettirmek için ne yaparsın?
İltifat ederim mutlaka. Yani ona güzel gördüğüm şeylerin taraflarını, gülüşü güzelse gülüşün güzel derim. Yani onu mutlu etmek için gerçekten onunla ilgili düşündüğüm, güzel gördüğüm şeyleri söylerim.
Seninle ilgili en güzel şey nedir?
Çok gülüyorum. <laughs> Sanırım çok fazla gülmem. Bir de benim en sevdiğim özelliğim sanırım. Her durumun içinde bir umut görebilmem ve bir şeyleri olumlu bir şekilde değiştirebiliyor olmam. Kendim ve etrafımdakiler için.
İnsanlar senden ne öğrensin istersin?
Evet. <laughs> İnsanlar benden, aslında belki bu videoyu izleyen insanlar bilmiyorlardır ama ben yaklaşık bir 3 sene önce erken doğum yaptım ve kızımı kaybettim ve 10 gün yaşadı ve o süreçte o hastanedeyken ben evde işte göğüslerimi pompalıyorum 3 saatte bir, çok acı çekiyorum bu konuda, hani kendimi gerçekten öldürmek istediğim ve çok kötü bir sürece girdim ve o süreçte bunları yaşarken bir taraftan işte YouTube'a 23 haftalık bebeğim doğdu yaşadı, doğdu yaşadı falan gibi şeyleri, içeriklere bakıp dünyanın her yerinden videolar izledim. Bu videoları çeken insanlar da benimle aynı şeyi yaşamış insanlardı. Zaten öyle bir durumdayken sizinle aynı şeyleri yaşayan bir insana tutunabiliyorsunuz ancak, çünkü öteki başka hiç kimse sizi anlamıyor. O kadınlar benim gerçekten hayatımı kurtardılar. Yani o kadınların varlığı sayesinde ben yaşamayı tercih ettim. Ve insanlar da benden böyle çok karamsar oldukları, gerçekten artık belki de yaşamak istemedikleri dönemlerde bana bakıp Evet, hani yaşamak böyle bir şey, yaşayabiliyorsun. Onu gösterebilmeyi aslında, onu verebilmeyi çok isterim insanlara. Çünkü maalesef hayat çok güzel şeyler oluyor, çok kötü şeyler de var ve bunların içinden çıkmak için başka insanlara ve onların deneyimlerine ihtiyacımız oluyor. Bu da bana güç veriyor. Çünkü günü geldiği zaman ben biliyorum birilerine bunun gerçek anlamda dokunacağını.
Hayattaki en büyük dersin ne oldu?
Hayattaki en büyük dersim şu oldu. Eğer yaşamayı tercih ettiysen en güzel şekilde, seni en mutlu edecek şekilde yaşaman lazım. Ve asla keşkemin olmaması lazım. Yani her şeyi denemem lazım. Benim kesinlikle hayattaki en büyük dersim bu.
Neyi çok iyi yapabilmek isterdin?
Bale yapabilmeyi çok <laughs> isterdim. Balerin olmayı çok isterdim. Çünkü zamanında müzikle ilgileniyordum ve aslında baleyle ilgilenmek istiyordum içten içe. Hani biraz ailemin zoruyla değil de ailemin beni işte pushlamasıyla müziğe devam ettim ama hep bale yapmak istiyordum ve maalesef ben çok küçükken bir tane hoca bana kemiklerimin çok kalın olduğunu ve bale yapamayacağımı söyledi. Benim de başlamayan <laughs> bale kariyerim <laughs> o gün bitmiş oldu ama hep böyle işte koşarken ya da bir şey müzik dinlerken, araba kullanırken böyle kocaman bir sahnede bale yaptığımı hayal ediyorum.
Peki son olarak Cansın, senin için güzel bir insan tanımı nedir?
Güzel bir insan tanımı benim için net olan insandır. Yani dürüst olan, net olan insandır kesinlikle. Çünkü bence dış görünüşü en büyük etkileyen şey iç durumumuz ve bunun yüzümüze aslında yansıması, nasıl biri olduğumuzu fiziksel olarak tanımlayan, gösteren şey de aslında ne kadar güldüğümüz, suratımız sinsi mi, sinirli biri miyiz, yoksa sürekli gülüyor muyuz, sürekli şaşırıyor muyuz, tepkisiz miyiz? Bunların hepsi bizim aslında yüzümüzün şeklini etkileyen şeyler, enerjimizi etkileyen şeyler. Ben özellikle böyle çok dürüst insanları, ben çok net insanları çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum Cansın.
<laughs> Ben de seni seviyorum Maya. Çok tatlısın.
Cansın'la konuşurken bir yandan seni iyi hissettirecek birkaç ürünü toparladım. Bu video için seçtiğim ürünleri göstermek istiyorum. Uygulamaya girerek sana, seçimlerine, tenine ve istediklerine uyan birçok farklı ürün ve markaya sen de ulaşabilirsin. Hemen profil oluşturarak sen de aramıza katıl. Beraber güzelleşelim.
Dans et, kahkaha at, sevdiklerinle vakit geçir, müzik dinle, meditasyon yap, yapamıyorsan spor yap, canın onu da çekmiyorsa güzel bir film aç ve yorganın altına gir. Bir konuda anlaşalım. Seni güçlü hissettiren şey sadece seni ilgilendirir. Yakın zamanda tekrar görüşmek üzere. Maya Güzellik Asistanım uygulamasından bana 24 saat ulaşabilirsin.
There's a world inside my head. I get lost in here from time to time. No one has a spare key, the only one is inside of me.